Merhabalar, Elif'in Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere çok kolay bir şekilde yapabileceğiniz tam kıvam tavuk sote tarifimi paylaşmak istiyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Tavamın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Üzerine bir dolu yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Yağım eridikten sonra yaklaşık altı yüz gram kadar kuşbaşı şeklinde doğranmış tavuk bonfilemi ekliyorum. bir iki dakika kadar hiç karıştırmadan harlı ateşte tutuyorum. Daha sonra karıştırıyorum. Harlı ateşte tavuğumu soteliyorum, su salmasına izin vermeden. Daha sonra bir adet büyük boy kuru soğanı doğradım. Onu da içerisine ekledim. Biraz da soğanı soteliyorum. Bir adet kırmızı kapya biberi doğradım, ekliyorum. dört beş adet sivri biberi de yine doğradım, içerisine ekledim. Biberlerimi de soteliyorum. Daha sonra üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. Salçamı da birkaç dakika soteliyorum, kokusu çıkana dek. iki diş rendelenmiş sarımsak ekliyorum. Sevmiyorsanız eklemeyebilirsiniz. Daha sonra üzerine yeteri kadar tuz, pul biber, kekik ve karabiber ekliyorum. Miktarlarını kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Karıştırıyorum ve üzerine üç adet kabukları soyulup küp küp doğranmış olan domatesi ekliyorum. Biraz da domates soteleyeceğim. Daha sonra yarım çay bardağı su ekliyorum. Eğer kıvamını sulu seviyorsanız su miktarını arttırabilirsiniz veya hiç su koymayabilirsiniz. Nasıl seviyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Tavamın kapağını kapatıyorum ve kısığa yakın orta ateşte yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyorum. Yaklaşık yirmi beş dakikadır pişen tavuğum artık servis için hazır. Sıcak sıcak servis ediyorum. Yanında pilavla servis edebilirsiniz. Bakın gayet güzel de pişti. Lezzeti de harika oluyor. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.